Selam. Bugün 3 farklı mantardan 3 farklı tarif deniyoruz. İlki en kolayı Chicken of the Woods ya da Hen of the Woods diye geçen bu mantar türü tavuk tadına benzediği için bu şekilde adı verilmiş. Çok basit aslında, baharatlar ve yağı karıştırıyoruz. Eğer bulamazsanız bunu istiridye mantarı da kullanabilirsiniz. Fakat eğer istiridye mantarı kullanırsanız biraz daha belki yağı azaltabilirsiniz. Bu biraz daha yağ alıyor. Yağ ve baharatlarla karıştırdıktan sonra bu şekilde fırınlıyoruz ve böyle güzel çıtırlaşınca olmuş oluyor. Yani tadı da gerçekten <laughs> fazla benziyor diyebilirim. Hayvanları <laughs> yemeden de gayet mantarlarla bu işi çözebileceğimizin bir kanıtıdır efendim. Ben lavaş olmadığı için ekmek üstüne koydum biraz kaju sosla beraber ama siz lavaşla yaparsanız daha güzel olur. Sonra aynı marinasyon tabağının içine, çünkü tabak kirletmemize gerek yok. Bu sefer portobello mantarından burger yapacağız. Bu balzamik, zeytinyağı ve biraz soya sosla yine baharatları karıştırıyoruz. Daha sonra da üzerine bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Çünkü mantarın yüzeyi daha büyük olduğu için. Ve birazcık böyle bir 10 dakika kadar falan bu şekilde bekletiyoruz. Çok sıvının içinde durmasına gerek yok. Ve daha sonra da bu şekilde hani bastırıp bunu böyle demir döküm gibi bir tavada da yapabilirsiniz. Üzerinde çizgiler olacak şekilde. Daha sonra pişerken de sosundan da ekleye ekleye güzelce bu şekilde kızartıyoruz diyelim. Ve burger ekmeğimizin içine alıyoruz. Normal siz istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz, yan malzemeleri. Ben genelde bunu böyle bir yaz burgeri gibi nedense hep görüyordum. O yüzden yapmış olduğum bu kaju, yoğurt sürme nasıl derseniz guacamole ile beraber ve biraz da kırmızı lahana turşusuyla beraber servis ediyorum. Gerçekten çok hafif bir burger oluyor ama çok da lezzetli oluyor bir yandan. Ve son tarifimiz vegan kalamar tarifi. Normalde bu King Oyster Mushroom daha büyük olduğunda ortasını delip yuvarlaklar şeklinde yapabiliyorsunuz. Bendeki çok büyük olmadığı için bu şekilde parçalara ayırdım. Burada en önemli nokta belki de 10 dakika boyunca suda kaynatmak. Bu şekilde dokusu değişiyor ve bir un, kuru un karışımı ve ıslak un karışımı hazırlıyoruz. Ve deniz ürünü tadı almak istediğinizde yapmanız gereken şey içine nori ya da kelp koymak. Ben burada nori kullandım. Aynı şekilde ıslak olan un karışımını da hazırlıyoruz.
Ve daha sonradan dikkatli bir şekilde çok abartmadan partiler halinde önce ıslak olan karışıma, ondan sonra da un karışımına mantarlarımızı alıyoruz ve iyice bulanana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra fazla unu da hani alıp kızgın yağda kızartıyoruz. Kızdığını anlamak için küçük bir parçayla başlayabilirsiniz ve altın rengi olana kadar kızartıyoruz. Görüntüsünden bile gerçekten <laughs> ne kadar başarılı olduğunu anlayabilirsiniz ki tadı da öyle. Üzerine limon sıkıp bu şekilde kaju bazı sosunu birazcık yine modifiye ederek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.